Ben de benzin diye girdim yakıt almak için benzin alacaktım araca bir vatandaşın işte e, markete e, alışverişe geldiğini gördüm kapıdan girerken ayakkabısını çıkardı ben de bu sahneye görünce hemen cep telefonuyla kaydı aldım tabii kendisi içeri girdi alışverişini yaptı çıkarken de çıkardığı ayakkabıyı yeniden giyip e, gidince benim doğuşuma gitti. İşte böyle güzel sahnelere Türkiye olarak ihtiyacımız var. Ya tabii mutlu oldum, hoşuma da gitti. Evet, güzel bir görüntü. Alışık olmadığımız manzara.